Burada ne oynuyor?
Abi Reyna salar mısınız bana?
Saldık kardeş.
Eyvallah.
Angane. Yayın geldi mi beyler? Bakar mısınız bir iki saniye?
Nerede?
YouTube Prime'ın.
Bakalım abi, bir dakika. Karakter seçeyim.
Ne oynayacağız ya?
Vallahi hacılar.
Kaç saniye var?
Bakalım ben.
Daha elli saniye var oğlum.
Kanka sen e, şey al.
Tamam ben,
E, Reyna al, ben de Jet alayım.
tamam abi. Ben mutfaktayım da ondan soruyorum.
Görgüsüz.
Reyna al.
Baban senin Bluetooth kulaklığına ne oldu?
Ben smoke aldım.
Sattım ya Süleyman abinin bilgisayarı.
Ha sen Süleyman abiye sattın.
Çöktü ya benim şeyimi. Bilgisayarımı.
Evet çöktüm arkadaşlar.
Hmm.
Bunun bedeli, çökmenin bedeli biraz ağırdı.
Evet, ne kadardı mesela ağır? Ha?
Yani bir altmış bin T L'yi yakın buldu.
Evet.
Oha!
altmış bit bu arada buldu. Evet. Oğlum benim bilgisayar çok iyiydi lan.
Kanka şu an yetmiş lira falan benim bilgisayar. yetmiş yetmiş beş.
Ne vardı abi senin setup'ta?
Her şey var. Ne, ne istiyorsan var mesela yani. Aklını.
Ekran kartı işlemci neydi mesela?
Ekran kartı beş bin yetmiş.
Maşallah.
Ne oldu? Hop. Oldun mu?
üç bin altmış ekran kartı kardeş.
Evet abi, işlemci.
Ee, Asus T U F e, bilmem ne Plus bilmem ne bilmem ne.
Abi işlemci işlemci. Anakart sağlam mı?
Ryzen beş beş bin altı yüz. Asus TUF'un anakartı var.
Abi senin o anakart sağlam ama D D R beş böyle soğutmalı moğutmalı anakarttı.
Anakart güzel.
D D R dört kanka. D D R beş değil.
dört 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 dört.
Abi ama bak ticaretine karışmak gibi ben ben olsam almam o paraya.
Kaç para alırsın mesela? iki yüz seksen Hz Asus TUF'un monitörü var.
Abi
Ondan sonra kulaklı kulaklı e, wireless sadece dört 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 liraya mı aldıydık en son?
abi
üç yedi liraya mı aldıydım? Sadece kulaklığını.
bir şey diyeyim mi abi?
Corsair Voltel'te değil miydi senin kulak?
Evet.
Kan
Corsair var tamam.
dört bin yüz yedi yüz on yedi lira mı dedi?
kanka bak ben, ben sana söyleyeyim, oyun içinde yani e, savaşmada değilken altı yüz F P S veriyor.
Daha demin karşıma çıktı.
E, savaş anındayken de dört yüz dört yüzün altına hiç düşmüyor.
Evet, info.
O burada var.
Abi B kalabalık biraz.
Nasıl ya? Duvar arkası vurdular be.
Oy, Jet'e nasıl vurdum?
Nice slow.
Jet patladı bu arada.
Dönebilirler bu arada, dönebilirler.
Spike B'de düştü.
Var mı adam orada şu an?
Var abi bir tane.
Ön ön. Mermi gitmiyor adama.
Nasıl yüz dört ya?
Bekle bakalım, kuruyorlar şu an. Bekle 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 gidelim.
Görüş sağlıyorum.
Sen yok şöyle oyna.
Bekle.
Oyna artık lan, seni bekliyorum bak.
Vurdum.
Verdi.
Sağa git bak abi.
Çok iyi.
Reyna'ya doksan bir vurmuş.
Ben de vurdum onu. Bayağı vurdum ama.
Kaç vurdun abi sen?
Göreceğiz şimdi.
O...
Ben yüz bir vurmuşum. yüz dört pardon.
Ben doksan bir vurmuş.
Abi sen Reyna'yı vurmadın.
Ben çektim.
Kim?
Volkan abi.
Emin misin kardeşim?
Sen vurmadın.
İddiaya giriyor musun benimle? altmış vurdum ben Reyne. İddiaya giriyor musun benimle?
Yok.
Bak kaybol.
Babacan ben
Yayından bak.
Reyna ölümsüzlüğü bulmuş o zaman.
Reyna'ya attım.
Can çekiyor ya.
iki yüz on dörde ölmüş diyor.
Abi Abi Cesur Yürek maymun değil mi?
Aynen.
Tamam.
Ben de onun operatörü.
Taktı.